Ya of anne ya. Niye gidiyorsunuz ki tatile?
Ha baba gitmeyin.
Anne lütfen gitmeyin.
Sırf okulumuz var diye biz gitmiyor değiliz Allah'ım yarabbim.
Anne evet lütfen gitmeyin.
Ayrıca ben çocuklara tek başıma mı bakacağım?
Ya ne yapayım? Bakarsın işte canım benim. Çocuklarım gelin bir... Allah Allah. Heh. Gelin. Biz gidiyoruz yani. Zaten en fazla bir hafta kalacağız.
He iyi o zaman, ben bir ay diye duymuştum. İyi.
Pardon yanlış söyledi. Yanlış söyledi anneniz, bir ay kalacağız. <laughs>
Ya siz de her şeye kanıyorsunuz Allah'ım yarabbim.
Anne.
He iyi.
Ya ama şöyle bir şey var. Özleyeceğiz biz sizi. Ama şöyle bir şey var çocuklar. Biz 2 hafta duracağız orada. Yani bir hafta değil, şaka yaptım yine.
Şaka yapmanız bittiyse artık gidebilirsiniz.
Aynen ya. Neyse. Allah Allah gözüm çıktı. Ya neyse anne, sizi özleyeceğiz. Hadi bay bay. Ay bay bay kızım ya. Hemen de gidiyor bunlar. Bay bay. Allah ne oldu ya? <laughs> Allah. Bay bay Lilicim. Bay bay canım.
Bay bay, eğer çocuklarına bir şey falan olursa ararım, merak etme.
Tam ara bak, telefon yok. Bak onların başına bir şey gelirse seni döverim, anladın mı? Her neyse gel biz gidelim.
Tamam anladık anladık.
Gelin biz gidelim. Ha bu arada çocuklar siz endişelenmeyin. Babalarınız 200 tatiline gidiyor. Onlar böyle bir parti varmış. Böyle bir iki haftalığına.
Şöyle diyeyim.
Arada bir kankiş partisi. Bunlar çok seviyor ya. İşte onlar o partiye gidiyorlar. Ben de arkadaşımda kalacağım birkaç gün. O Antalya'da yaşıyor o yüzden. Ben oraya gideceğim, orada kalacağım.
Yuppi. Tamam. Tek bir şartım var. Eğer pijama partisi yapmamıza izin verirseniz gidersiniz.
Ay tamam yapın yapın ya. Lili bak kulağına bir şey diyeceğim. Bak şimdi bunlar pijama partisi yaparsa böyle evi çok dağıtmasınlar. Sana zorluk oluyor. Hadi ben gidiyorum.
Hadi bay bay.
Ay, arada bir kankiş kankiş.
Arada bir dankiş, dankiş, arada bir kankiş, kankiş, arada bir dankiş, dankiş, arada bir kankiş, kankiş, arada bir dankiş.
Kapıyı açmadan nereye gidiyoruz? Öf, gittiler. Her neyse ne yapalım çocuklar?
Çocuklar önce yatmadan, bugün pijama partisi yok ama diğer günler istediğiniz gibi yapabilirsiniz.
Tamam.
Ama önce banyo yapmanız lazım.
Tamam o zaman biz banyo yapmaya gidiyoruz.
Ya dur. Bir gelin. Ama ben sizi yıkayacağım. Ya al.
Ya Bir dakika. Allah. Bak.
Anne artık biz 11 yaşındayız. Sen ne diyorsun?
Hakikaten. Bak Lili teyzeciğim. Bak Lili ablacığım. Biz 11 yaşındayız. Biz 1 yaşında değiliz. Bizi 3 yaşında sanma.
Ya ne olur. Sizi yıkamayı çok seviyorum.
Ay kıyamadım ama ben şimdi. Kıyamayız ki biz Lili teyzemize, değil mi kızlar? Değil mi çocuklar?
Aynen. Hadi yıka.
Hadi, hadi son bir kere yıka.
Yıka sen. Tamam. Yappi. Hadi gelin gidelim.
<laughs>
İkinci kata gidelim. Çocuklar hadi banyoya gidin.
Ya Allah. Ne oluyor ya?
Durun ben size halı...
Dur anne, ay Lili teyze. Sen bir telefonlarımızı alıp şu yere koy. Bizim şuraya. Sonra alırız.
Ya durun ben sizin bir havlularınızı falan hazırlayayım böyle sonra giyeceğiniz kıyafetleri hazırlayayım. Siz de o sırada gözlüklerinizi çıkartın kızlar ve erkek, bir tane bay.
Erkek.
Bir tane bay <laughs> olan. En azından.
Ya benim adım Bay değil.
Tamam biliyorum Rick, Allah'ım yarabbim.
Rick.
Anne bir şey söyleyeceğim. Anne bir şey söyleyeceğim. Ne oldu? Ortak bir şey mi? Ha evet. Biz artık ikinci atlarımıza, bizi artık ikinci atlarımızla seslen. Tamam. Niye ki? Ya ben artık Lila'dan sıkıldım ya. Aynen. Ben de Oliver'dan sıkıldım. Benimki o yüzden benim ikinci adımla Aqua de bana. Aqua su demek Latince'de. Bana da solede güneş demek Latince'de.
Allah'ım yarabbim. Bir şey diyeceğim. Soleciğim. Ben sana Sole değil güneş desem daha mantıklı değil mi?
Hayır.
Tamam Sole ya. Al oldu mu?
Oldu.
Heh, iyi gidelim. <laughs> O zaman gözlüklerimizi nereye bırakalım? Şuraya bırakalım.
Ha, ne bileyim bırakın durun. Ben sizin havlularınızı hazırlayayım.
Tamam gözlüklerimizi şuraya bırakalım. Ay.
Tamam astım çocuklar, tamam mı?
Tamam. Gel havlularımızı giyinelim. Gelin kızlar. Kızların havluları burada. Dur, kıyafetlerimizi asalım kızlar. Sıra erkeklerde.
Ay biz bu küvete sığmıyoruz anne dur.
Ne yapacağız ki?
Bunun Ne yapacağız?
Acaba?
Ne yapacağız?
O zaman bir dakika, ben aklıma bir fikir geldi. Ay oldu tamam. Çocuklar siz gözünüzü kapatın.
Anne sen ne kadar becerikliymişsin ya. 2 saniyede yaptın. Neyse ben kapattım.
Aynen gözümüzü kapatalım. Ay <laughs> gel biz de giyinelim şurada hani.
Valla ben bakabilirim. Ben küçükken sizin altlarınızı değiştirmedim sanmayın.
Herhalde yani. Giydik.
Sen de şapkanı alsana. Kızlar siz de şöyle, ben şöyle yapayım. Heh.
<laughs> Tamam açtık gözlerimizi. <laughs> Allah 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 lilla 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 lilla. Evet.
Tamam. Girin, biraz sıkışık olacak. Ama anne senin böyle şey yaptığını bilmiyorduk.
Aynen. Anne bir şey diyeceğim. Sen şu dolaptan şampuanı al. Ama bizim hani büyük losyonumuz var ya, onu al.
Dalin mi?
Lan. Anneciğim ne dalini? Şurada hani flower losyon yazıyor ya, onu getir.
What? O ne ya?
Ya bulursun işte anne ya.
Sen çocuk...
Anneciğim bu ne? Bu ne?
Ya Dalin işte ne mis gibi.
Lan lan. Ya biz dalin mi istedik?
Ya bulamadım işte, Dalin'le yıkanın Allah'ım ya Rabbim. Zaten sizin cildiniz çok bebeksi yani böyle.
<laughs> Ay neyse bir kere de dalinle yıkanalım. Hem bebeklik anılarımızı hatırlarız değil mi çocuklar?
Aynen. Hey. Tamam dur.
Ana bir dakika bir dakika.
Ne oldu?
Size bir şey söylemem lazım. İyi dinleyin. Ya yine biz bebekken hastalandık.
Neden? Neyse.
Ya yok yok o geçmişti ya. O bir daha olmuyor diye biliyorum ben ama neyse olmaz olmaz. Neyse gelin biz devam edelim.
Tamam. Şimdi çocuklar. Talim varsa benimle bıcı bıcı eğlence. Bıcı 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 eğlence.
Olamaz.
Talim varsa benimle bıcı bıcı eğlence. Saçlarım yumuşacık. Talim varsa benimle bıcı bıcı eğlence.
Ya kanka be.
Bıcı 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 eğlence.
Ya kanka. Kanka.
Talim varsa benimle bıcı bıcı eğlence.
Ya ben demiştim.
2 hafta sonra. Bıcı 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 eğlence.
Anne uyuyamıyoruz kaç haftadır.
Talim varsa benimle bıcı bıcı eğlence.
Aa, Lili teyze uyuyamıyorsun.
Bıcı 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 eğlence.
Lan!
Dalim varsa benimle.
Lili abla sus!
Bıcı bıcı eğlence. Bıcı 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 eğlence. Dalim varsa benimle. Bıcı bıcı eğlence. Bıcı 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 bıcı.
Ya bir sus!
Bıcı bıcı eğlence. Dalim varsa.
Ay sonunda geldik eve. Lili teyze.
Ya bu çocukların ağlama sesi.
Ana. Ana. Hakikaten ne oluyor ya?
Ya kapıyı açmadan nasıl girdin? Özel güçlerim mi var Allah'ım?
Yok ya ben şey böyle üstünden atladım şuraya geçtim.
Çocuklar, çocuk. Bırakın şu valizleri.
Lan ne oluyor?
Bırakın şu valizleri. Cam mı yoksa bir valiz mi?
Zaten içi de boştu.
4 tane cam mı? 3 tane valiz mi?
Ya aslında.
Dalim varsa benimle.
Ne oluyor lan?
Bıcı bıcı eğlence.
Lan bu ses ne?
Bıcı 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 eğlence.
Lan bu ses ne?
Dalim varsa benimle. Bıcı bıcı eğlence.
Lili!
Bıcı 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 eğlence.
Lili! Şunu. Tamam sus sus.
Dalim varsa.
Şimdi altta çocuklar ne oluyor burada?
Yine Dalin hastalığına yakalandı. Yine.
Çocuklar nasıl olur? Olur zar zor yapmıştık. Çocuklar siz niye onun kendine banyo yapabiliyordunuz? Niye o size banyo yaptırdı?
Rabbim ya 11 yaşındayız dedik. Sonra kendisi ne olur diye o tatlı masum suratını gösterdi. Ve biz de kıyamadık ve tamam dedik. Losyonu getir dedi. Sonra o Dalin'i bulmuş.
Ya evet, ya evet anne ya biz bizim Flower'la hani bir tane böyle losyonumuz var ya, vücut losyonu, banyo losyonu. Onu getirmesini istedik. Bize geldi Dali'nin çiçeklisini getirdi.
Çocuklar siz şimdi kesin 2 haftadır uyuyamıyorsunuzdur. Koşun yatağa.
Parti! Hadi gel uyuyalım.
Ya o babalarımızın dur daha kıyafetlerimizi bile giymedik. Allah'ım yarabbim. Giyin şunu, giyin şunu canım, uykucuğum geliyor. Mutlu uykucuğum. Müthiş uykucuğum. O annelerimizin yatak odası.
En yakını yatak bu, buraya gel.
Aynen.
<gasps> Oha muhteşem bu yatak. <laughs> Ya nasıl gittiniz benden önce? Ay, uyumak.
Ana ne oldu ya? Hemen de yattılar.
Ya gözlüksüz mü?
Yani normal normal normal.
Aynen de şimdi biz buradan nasıl inip hastaneye gideceğiz?
O iş bende. Gelin gidiyoruz.
<laughs> Benim canım karıcığım. Tamam anladım. Siz parti yapabilirsiniz.
Ya bir dakika. Aynen siz parti yapın. Kocacığım bak buna bak. Bu karısı için üzülür ya. Üzülür üzülür üzülür. Bu arada senin adın neydi? Senin adın yok. Kocacığım senin adın. Tamam mı bundan sonra? Evet. Allah'ım yarabbim. Her neyse. Bak şimdi canım ben sana söylüyorum. Bunu daha önce de yaşadık. Sen bilmiyorsun tabii. Bu da bilmiyor, bu da bilmiyor, bu da bilmiyor. Sen bilmiyorsun. O geçmiyor. Geçmeyen bir hastalık. O birkaç aya geçer, tamam mı? Birkaç ay karnını görmeyeceksin. Birkaç ay sen çocuklarla kalırsınız. Hadi bay bay.
Dalin varsa benimle bıcı bıcı eğlence.
Bak bir sus!
Bıcı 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 bıcı. Dalim varsa da Dalim varsa benimle bıcı bıcı eğlence.
Nani nani.
Bıcı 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 eğlence.
Queen sus! Hanımefendi susar mısınız? Ambulans kullanamıyorum.
Dalim varsa benimle bıcı bıcı eğlence.
Ya bu nasıl bir şey oynatıyor?
Dalim varsa benimle bıcı bıcı eğlence. Bıcı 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 eğlence.
Ya bunu da almıyor ağzına.
Dalim varsa benimle bıcı bıcı eğlence.
Aa.
Artık beni hastaneye götürecek misin?
Ya geldik geldik hanımefendi.
Dalim varsa benimle bıcı bıcı eğlence.
Ya bir dakika hanımefendi.
Bıcı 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 eğlence.
Bu bir şöyle asansöre kapatalım bir bunu. Tamam.